Hayatı yönetenler, hayatın yönettikleri. Av ve avcılar. Ya avsındır ya avcı. Uyuyanlar ve uyanmışlar. Kur'an-ı Kerim'de hiç bilenle bilmeyenler bir olur mu ayeti vardır. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Demek ki bilenlerle bilmeyenler birleşemiyorlar. Hani bilenler ve bilmeyenler bir ayrım var. Hani o yüzden <laughs> bilen kesim, mesela inanan ayrıdır, bilen ayrıdır. İnanmadan bilmeye upuzun bir yol vardır. Mesela Allah'ın varlığına ve birliğine inanıyoruz yani. Ama şahit miyiz? Yani biliyoruz, Allah vardır, birdir, tektir. Ama bir peygamber gelmiş bize demiş ki Allah vardır, birdir diye bir şey yapmış. Biz de onu annemiz babamız demiş ki işte Peygamber Efendimiz şöyle muhteremdir, bilmem nedir falan diye. Ondan sonra bize öğretmişler işte İslam'ın 5 şartı, imanın 6 şartı falan filan. Sen bunlarla büyümüşsün. Ondan sonra diyorsun ki Hazreti Muhammed öyle dedi, biz de öyle iman ettik, inandık, iman ettik. Bildik mi? Hayır. Ne demiş Hazreti Ali? Görmediğim Allah'a inanmam. Mesela 5 sene araştırdım bunu. Dedim ki Hazreti Ali görüyorsa biz de görmemiz lazım. Öyleymiş. Yani. O